Evet arkadaşlar. Bugün sizlere Head Soccer'da hile göstereceğim. Normalde ben bu videoyu daha önce çekmiştim. Yanlışlıkla sildim arkadaşlar videoyu. O yüzden Allah yeniden çekeceğim bu videoyu. Önceki Minecraft videolarımı da sildim ya. Ne güzel çekmiştik multiplayer. Of, sonradan çektiğim bütün her şeyi sildim. Neyse şimdi size gösteriyorum. Turnuvada, ay turnuva diyorum. Survival'da ilk önce göstereceğim. Şimdi there are survival in progress, would you like to continue? Bu şey Survival oynarken arkadaşlar devam etmek istiyor musun yazısı var ya. O yazı çıkınca işte istediğiniz bir karaktere geliyorsunuz. Mesela şu ya da şu Amerikalı diyelim, yok. Şu Japonyalı diyelim. Sizde olmayan bir karakterin üstüne gelip no'ya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi o karakter oluyorsunuz. Şunu yensem mi ki? Tövbe tövbe. Tamam. Şunu yendik. Neyse. Title diyelim. Head Cup'ta hile yapacağım. 5000 puana devam et diyor. 5000 puana girebilirsin diyor. Ben 5000 puanınız varsa şurada my point, puanlarım yazısından bakabilirsiniz kaç puanınız olduğunu. İşte devam etmek istiyor musun 5000 puana yazısı çıkınca bir şey demiyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz bir karakterin üstüne geliyorsunuz. Hindistan'ın üstüne geldim. Bayrağı gözüküyor altta. İşte ondan sonra yes diyorsunuz. Gördüğünüz gibi o karakter olabiliyorsunuz. Şu Türkmüş ya. Hemşerim benim vay. Allah gol yemeyelim, gol yemeyelim. Neyse böyle arkadaşlar. Yani hile bu kadar. Sanırım bunda da vardı da bir şey unuttum bunu arkadaşlar. Ondan dolayı gösteremeyeceğim. Ligde arkadaşlar ne yapıyorduk? Heh, hatırladım. Ama kötü bir haberim var arkadaşlar. Şu maçı yenmem lazım. O yüzden yani bir dakika bekleyeceksiniz. Şu Brezilyalı'yı yenmem lazım. Ya var ya, gebertirim çocuk sana. Allah senin belanı.
Ay senin ben malını ya. Of. Bugün niye böyle ya? Neyse. Oha ya. Neyse title diyorum. Ha, bakalım öyle olacak mı arkadaşlar? Legal amatörlük. Ne yapıyorduk ya? Unuttum ya. Neyse. Title diyelim. Bu kadar arkadaşlar. Ya ben ligde biliyordum da unuttum ya şimdi. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.